Modern çağla birlikte artık modern çağımızda bebek bezleri de farklılık göstermeye başladı. Efendim bir bebek bezi düşünün. Bebeklerdeki idrar yolu enfeksiyonunu tespit edebiliyor. Şahane bir buluş, öyle değil mi? İstanbul Üniversitesi bir bebek bezi firmasıyla ortak çalışması sayesinde bunu üretmiş. Nasıl anlaşılıyor biliyor musunuz? Eğer bebekte enfeksiyon varsa idrar yolunda o bebek bezi pembeleşiyor.
İstanbul Üniversitesi Sanayi ve Özel Sektör birleşti, bebeklerde idrar yolu enfeksiyonunu tespit edecek akıllı bez üretildi. Enfeksiyon nedeniyle yeğeninin böbreğinde işlev kaybı meydana gelen bebek ürünleri üreten bir firma yöneticisi, idrarı analiz edip bebekteki rahatsızlıkları ortaya çıkartacak bez üretme fikrini hayata geçirmeye karar verdi. 3 yıl süren çalışmalar sonuç verdi. Yaklaşık bir yıl kullanma süresi olan ürün içerisine yerleştirilen solüsyonlar sayesinde enfeksiyonlu idrarı algılayabiliyor. Enfeksiyonlu idrar solüsyonlara temas ettiği anda bezin dış yüzeyinde pembe renk oluşmaya başlıyor. Böylece bebekte bir ön tarama yapılması sağlanıyor. Eğer renk pembeye dönerse bu diğer test sonuçlarının da pozitif çıkacağı anlamına geliyor.